Allah beni yaratırken bana mı sordu? Soru bomba. Fakat videonun konusu sorunun cevabı değil. Sorunun bizzat kendisi. Çünkü bazı soruların cevapları o sorunun içinde gizli. Öncelikle inanmayan insanların bu soruyla zaten hiçbir alakası yok. Peki inanan insanlar ne yapmalı? Akıllarına böyle bir soru geldiğinde, böyle bir vesveseye düştüklerinde işte o insanlar bu sorunun kendisini düşünmeli. İnsan kendini hür ve serbest ister. İçinde küçük bir tanrıcık vardır ve tanrıcılık oynamayı çok sever. Allah yaratırken bana mı sordu sorusu genelde bak böyle yapma, bunu yapmandan Allah razı değildir denildiğinde sarf edilen bir söz. Bu soru ve cevabı belki geniş geniş konuşulması gereken, öğrenilmesi gereken bir mesele. Ancak sabah 7'de evden çıkıp akşam 7'de kendini eve atan yurdum insanının acil bir çözüme ihtiyacı var. İşte bu çözüm yine hayatın içinde saklı. Öncelikle bu Allah'ı ve Allah'lık hakikatini bilmeyen insanların sarf ettiği bir söz. Aynı zamanda insanlıktan habersiz, bunu hakaret etmek için söylemiyorum. Yani insanlık kavramının, insanın ne olduğunu bilmeyen insanların kullandığı bir söz. O zaman bu meseleye iki yönden bakmak lazım. Bir yaratıcı, bir de yaratılan, yani insan yönünden. Şimdi yaratıcı yönünden bakmak istersek bu sorunun Allah'ı tanımamaktan ortaya çıktığı ayan beyan görünür. Örneğin anne veya baba. İnsanlıktan nasibini almış hiçbir akıl sahibi anne veya babasına neden beni doğurdunuz demez. Çünkü bilir. Daha küçüklüğünden beri annesi onun için ne çileler çekmiş, uykusuz kalmıştır. Belki onu doğururken dişleri dökülmüştür. Bilir ki babası sadece onun ihtiyaçlarını karşılamak adına sabahtan akşama kadar yıllarını vermiş çalışmıştır. O gece hasta olduğunda, terlediğinde, ateşi çıktığında veya bir incindiğinde koşa koşa hastaneye giden, yemeyen, yediren, uyumayan, uyumasını sağlayan insanlardır. Düşünsenize küçük bir çocuğun şehirler arası bir yolculuktan sonra veya bir yerden bir yere giderken arabada uyuması anne ve babasını tanımasından kaynaklanır. O pervasız bir şekilde rahatça uyur. Oysa ki evinin dışındadır. Fakat sabah uyandığında tertemiz yatağında pijamalarını giymiş bir şekilde uyanır. Anne ve babanın ne olduğunu bildiği için anne ve babasına gerçekten insanlıktan nasibini almış bir insan neden bu dünyaya gelmeme sebep oldunuz demez. İşte eğer insan Allah'ı tanırsa, her gün onun için yaratılan koca alemin varlığını fark ederse, bütün yıldızlar, güneşler, ay benim için yaratılmış, bu dünya benim bir bahçem, dünyadaki denizler benim için yaratılmış, ağaçlar benim için yaratılmış, yiyecekler, nimetler, bütün güzellikler benim için yaratılmış derse, bu insanın Allah beni neden yarattı diye sorması zaten mümkün değil.
Gelelim yaratılan noktasında. Bakalım kendimize. Mesela insan var olmuş, yokluk alemlerinden varlık alemlerine çıkmış ve bu olurken taş olmamış, toprak olmamış, bitki olmamış, ağaç olmamış, hayvan olmamış, insan olmuş. Peki insan olmayı ben mi seçtim? Buraya da direkt insani bir yorum getirelim. Şöyle düşünün. İnsan yaratılmış varlıklar içerisindeki en üstün varlık. Bakın yine dediğimiz gibi bu inanan insanlar için söylediğimiz bir şey. İnanmayan insanlarla konuşulması gereken belki çok daha fazla mesele var. Ama biz yaratılmışların içerisinde pek çok cihazımızla birlikte üstün olduğumuzu zaten biliyoruz. Bu insan neden ben insan oldum, ben insan olmak istemedim ki dediği zaman aslında şunu söylüyor. Ben en üstün olmak istemedim. Bakın insanda bir kıskançlık vardır. İnsan neden başkasını kıskanır? Yani bunun psikolojik alt sebepleri değil. Mesele şu, yani güzel bir şey olduğu zaman insan onun kendisinde olmasını ister. Örneğin en sevilen çocuk olmak ister. Ortamdaki en sevilen insan olmak ister. Okuldaki en iyi öğrenci olmak ister. Futbolcuysa en iyi futbolcu olmak ister. Sanatçıysa en büyük sanatçı olmak ister. Hatta eğer YouTube'da video çekiyorsa en çok izlenen videoların kendi videosu olmasını ister. Yani insanın neden ben insan oldum sorusu, neden ben bu kadar üstün oldum demesi gibi bir şey. Yani neden büyük ikramiye bana çıktı, neden bu kadar seviliyorum ki, neden bu kadar başarılıyım demeyen insan, neden Allah beni yarattı, insan oldum demez ve diyemez. Tabii insanlığın ne demek olduğundan habersiz değilse.